Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle beraber buildbattle ikiyi çekiyorum. Türk bayrağı yapacağız. Ya arkadaşlar şimdi Türk bayrağı da zor be. Nasıl yapayım ki? Kırmızı yün alalım. Arkadaşlar şey videomu attım. Şey videomu attım. Neydi ya? Cheat Hunger Games ikiyi attım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Abi öyle böyle bayrak yapmayacağım. Çok benzemeyecek ama yani benzetmeye çalışacağım yine. Şanlı Türk bayrağı. Şanlı Türk bayrağı. Hmm. Hmm, böyle olacak mı? Abi ben ayı nasıl yapacağım? O sıkıntı biraz. Ay. Bayağı büyük olacak ya bu da. Olsun. Şanlı Türk bayrağına büyük yakışır. Yakışıyor. Hmm. Ayı nasıl yapacağım o ya? O var ya. Şöyle. Şöyle. Yok. Birazcık daha şey yapayım. Aynen tam burası. Abi aya benzedi mi ya? Azıcık benzedi de. Neyse. Yap. En güzelini yapmaya çalışacağım. Yıldızı nasıl yapacağız o var. Bu tarafta şanlı Türk bayrağı. Şimdi yıldızı nasıl yapacağız ya? Yani şöyle. Şöyle. Abi. Nasıl yapacağım ya? Ya böyle olur mu hiç?
Arkadaşlar nasıl yapacağım ben bu yıldızı? Böyle yapsam tamam, yıldızı birazcık anımsatıyor ama abi burada şeye benzedi ya. Haç işaretine benzedi biraz. Öf, nasıl yapacağım ki ben bu yıldızı? Abi haç işareti gibi olacak. Başka nasıl yapayım ki? Hmm, abi süremiz de bitiyor. Hmm, başka çare yok ya. Nasıl? Şöyle mi? Yok. Bilmiyorum. Yapamayız yıldızı ya. Böyle olmak zorunda. Oldu <laughs> ya. Biraz çok güzel olmadı ama şöyle bir nokta kaplayayım şöyle. Ya yıldızı birazcık daha güzel yapabilme şansım olsaydı güzel olabilirdi. Şöyle bakalım. Ya ay biraz güzel anımsattı da. Bilmiyorum. Abi niye ben şurasını boş bırakmadım ya? Öyle daha mı güzel olurdu? Öyle acaba daha güzel mi olurdu? Bilmiyorum. Allah. Emeğe saygı. Emeğe saygı. Bu kimin? Aa, benim bu. Al işte, herkesin elinde kömür var. Yine kazanamayacağım arkadaşlar. Belli yani. Bu ne? Ya şimdi bu benzemiş mi? Tamam bak, şurayı kır. Buraya kırmızıyı koy yeter yani. Ama abi bu mu? Yani yıldız dediğin şey şu nokta mı sadece? Ne yazmış? Görmedim. Şehitler ölmez, Türk yurdu sönmez. Aynı benim gibi oldu. Ama bu daha kolay yapılmışı.
Gerçek abla. Bu ne? Bu ne şimdi? Puan vermeye bile gerek yok da vermişim galiba. Evet, Türk bayrağı şey oluyor. Bak bu güzel ya biraz. Sanki bence güzel ya. Güzel güzel bu. Ankara F on altı Ankara. <laughs> Ya yıldız birazcık kötü olmuş ama yine emeğe saygı. Takla Ahmet. Yok be ya. Bu biraz çok kolay yapmış bunda. Acaba birinci, kim birinci olacak? Abi on yedi puan almışım ya. Aa. İkinci oldum büyük ihtimal. Öf, aa, bu da güzel yapmış. Bu da sallanıyor. Ben buna ne verdim unuttum ya. Ne vermiştim buna ben? Hmm. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Belki bir elde atarım. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bu videonun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar bir videonun ikinci Build Battle bölümünün daha sonuna geldik. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.